Birisi daha var. Oo! Abi çok iyiydi ya. Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle tekrar birlikteyiz ve One Man Squad'ız arkadaşlar. Evet. Lan. Oğlum ne uçtum be? Çok karışık aşağısı. Baya karışık. Orada ulan. Sen mi bit? Sen de. Bu rushlamadığın için. Ölüyordum. Ama hayattayım. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. A K'yi de aldım. Şu kiti hemen bas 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 bas. Buradan bir ses mi geldi sanki? Tam emin değilim ama. Evet. Bot. Bir ses daha. Gel. Üst kata çıkıyor. Tamam. Birisi daha var. Lan alt kattaymış. Tamam. Pusmayın oğlum. Gelin bak ben bıcır bıcır geziyorum. Atladı. Köşe. Abi aim'im aim'im kaydı. Bot. Bak gerçek adam var. Şaşırtıyorsun beni. Şurada bir şunu basalım abi. Hadi hadi acele et. Tamam. Gel. Ner? Ses geldi. Ulan nerede bu? Ya kafamı da eğiyorum böyle. Sanki böyle yapınca hopluyor, zıplıyor, hopluyor. Bir şeyler yap. Aha. Bak. Çalamadın değil mi lan? Ha? Hadi. Ulan bir entrikalardasın. Çık.
Abi tellerden geçmedi ya. Yo, geçiyormuş. Tamam, ben kolsuzum. Onu kaldırmaması lazım ama. Lan buradan geçiş yok. Abi niye alınmıyorsun ki sen? Geliyorum. Bir bayılsan. Bak. Allah mermi. Çabuk çabuk. Ha, baygın mı? Tamam. Şunu çekelim abi. İyi oldu uzatılmış. Oo, airdrop. Oğlum ben niye önce görmedim onu? Ya da yeni düştü. Baksana ateş daha yeni üstünde. Birileri gelmiş olabilir. Gelebilir. Ver abi onu. Evet. M yirmi dörde bayılırım arkadaşlar da. Abi dürbün sıkıntı ya. Neyse. Böyle de oynarız. Hadi bakalım. Adam mı var lan? Oğlum. Bak çıkın. Gizlenmeyin. Saklanmayın. Kapı açıldı. Bak bir kere o kapı kendi... Aha evet. Bak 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 bak. Devamın. Şimdi arkadaşlar. Kısmı akrabası var mı bunun? Yani bot da olabilir ama hiç bot gibi durmuyor. Renkli kaskı var sanki. Konuşamadım. Bir şuradan bir bakalım abi. Karşıdan bakalım. Hadi buradan göster. Gel bakalım. Çık oradan. Hadi. Oo! Abi çok iyiydi ya. Denk gelmesi mükemmeldi bir kere. Acaba bot muydu? Şimdi loot'undan anlarız gerçi. Botlarda çok loot olmuyor. H D kadı. A, bot olamaz. Zaten desenli kaskı vardı. Tamam. Evet. on iki kilimiz var. Gayet iyi. Dostlar daha net görüntü olması için ekran renk ayarlarını daha da canlaştırdım. Umarım görüntü kalitesi hoşuna gidiyordur. Ve bu arada bu, e, kırk altıncı videom, daha yeni görüntü açtım sizlere. Ses. Şu sese bir bakalım. Önce şu drop'a bakalım. Abi ben bu map'te sekiz x'in haksızlık olduğunu düşünüyorum. Kullanmadım değil, kullandım. Ama elimden geldiğince almamaya çalışıyorum. Araba gidiyor. Duruyor mu? Şu önümüze bakalım abi biz. Alan çünkü orada, alan orada.
Hadi nereden geldi o? Oğlum ne yapıyorsunuz hadi? Aha. Bak. Evet. Yedi. Yemedi. İkinciyi yemedi. Ya koluma. Heh. Güzel. on üçüncü kill geldi. Hayatta daha üç kişi var. on beş yapar mıyız arkadaşlar? He? Yani hepsini biz alırsak zaten. Haydi. Bir kişi gitti. Ya on dört garanti. Da on beş son kişi. Bak bir daha. Bir daha bak. Bir tane yedi. Hadi tarım. Abi olmadı be. Böyle olmadı. Hadi. Göster. Ya bak. Çok kötü oynadım. Bugün dostlar bir kolsuzluk var üstümde. Bak samimi söylüyorum. Neyse biz ona artık bir bassızlık diyelim ya. Yetişmez oraya. Hadi be kardeşim. Bir zahmet. Bak gelmen gerekiyor. Koşman gerekiyor. Evet hadi çık oradan. Ulan inat ettim. Bak. İnat ettim. Bu maçı kaybetsem de paylaşacağım. Sis yollu. Oo. Yemezler aslanım. Şöyle de bir hemen kutlayalım. Evet arkadaşlar, iki bin yüz otuz bir hasar ve on dört kill ile oyunda birinci olmayı başardık. Buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Bu ilk kameralı videomdu. Umarım beğenmişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir. Sağ olun, var olun, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.